Retro aşırı bir şekilde size gözde bırakır. Gözde zaten siz gözdesiniz, daha çok fazla oluyorsunuz. Bakın maddi tarafından kesinlikle kesinlikle çok güzel ilerlemeler var. İş yapmak için yeni bir işi planı, yeni bir ev almak, bir araba almak, bir şeyler yapmak, yeni adım atmak, çoktan yapmadığınız şeyler yapacaksınız. Çoktan vermediğiniz kararlar için vereceksiniz. Maddi tarafından son dereceye müsait ve güzel fırsatlar, güzel teklifler size gelecek. Ama sağlık tarafından karın bölgesine, karaciğerle alakalı mesela daha fazla dikkatli olursun. Bağışıklık sistemi sizde çok düşük görüyorum. Çünkü sizin üstünüze aşırı bir şekilde ruhsal tarafından sıkıntılar var. Bu sizin yıldızlarınız aşırı düşürttü. Yıldızlar düşük olduktan sonra ne oluyor artık? Hemen hastalanabilirsiniz. Herkes sizin enerjiniz emebilir. Ayak ağrılar, omuz ağrılar, daha fazla dikkat olabilirsiniz. Hastaneye gitmek, gelmek, tahliller, filmler veya ameliyat yapmak, özellikle rahim tarafından küçük operasyonlar sonsuz derece size iyi gelecek Allah'ın izniyle. Hayırlısı inşallah. Şimdi ilişki tarafından yeni bir ilişki, teklif, teklifler, teklifler çok olacak sizin için ilişki. Sizin bulunduğunuz ilişkide ne kadar tartışma yaşarsınız, ne kadar kötü şeyler yaşarsınız ama aynı anda en son netlik sağlanacak bu ilişki tarafından ve bu netlik sizin için çok hayırlı ve olumlu olacak. Beni sevin ve takip edin. Çünkü ben sizi çok seviyorum.